Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sizlere kamuoyunu, aşevimizin çalışmaları hakkında bilgilendirme şansı bize tanıdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Uşak Aşevi hepimizin bildiği gibi 1993 yılında dernek olarak kurulup 96 yılında da vakfa dönüşmüş. Uşağımızın bir değeri ve tüm hizmetlerini tamamen yerelde Uşak'ta yaşayan Uşaklı hayırseverlerimizin vermiş olduğu bağışları ihtiyaç sahiplerine ileterek hizmet veriyor. Bu hizmetin içerisinde de 3 tür ihtiyaç sahibi insanlarımız bizden yemek alıyorlar. Bir kısmı gelip aşevimizde öğlen vaktinde yemeklerini yiyip karınlarını doyuruyorlar. Diğer kısmı sefer tası diye tabir edeceğimiz eski ismiyle kaplarını getiriyorlar, evlerine yemeklerini götürüyorlar. Öğlen ve akşam öğünü olmak üzere. Bir diğer kısmı ise Uşak Aşevi'ne gelemeyen kişilere biz 3 aracımızla bölgede kendi bölgelerine götürerek yemeklerini veriyoruz. Tabii bu süreç içerisinde en önemli temel gıda kaynağı et. Kurban bayramlarında da bizler ihtiyaç sahiplerimizin bir yıllık ihtiyaçlarını karşılamak adına kurban bağışı kabul ediyoruz. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyeyim. Zaten son 10 yıllık süreç içerisinde bizler Kurban Bayramı'nda bağışçılarımıza randevu vererek mümkün olduğunca nezih bir ortamda hem kurbanlarının başına gelerek kesildiğini görmeleri hem de çok kalabalık oluşturmadan bu hizmeti vermeye gayret ediyor idik. Bu senede yine tüm dünyayı saran pandemi süreciyle birlikte alınmış olan kararlar çerçevesinde yine bağışçılarımıza randevuları organize edilerek hem ibadetlerini en uygun şekilde yerine getirmeleri hem de sağlıklı bir şekilde herhangi bir sıkıntıya düşmeden kurbanlarının kesilmelerinin sağlanması için altyapımızı oluşturduk. Ben bir kez daha her zaman olduğu gibi hayırsever Uşak'ta yaşayan Uşaklı hayırseverlerimize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Çünkü Uşak Aşevi onların destekleriyle ayakta duruyor. Bizler de bize emanet edilen bu ayni ya da nakdi yardımları ihtiyaç sahiplerine en uygun şekilde ulaştırabilmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Şimdiden tüm Uşak halkımızın bayramlarını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.